Bihter öyle güzel dans ediyor ki Behlül bile göze batmıyor. Yorgun musun?
Biraz.
Hayatım geç kaldı.
İstemezsen kal çocuklarla.
Olur mu öyle şey?
Aşkım yorgunsan Sait beni götürür.
Sen olmayınca benim ne işim var burada?
Oo.
E tabii.
Ee, <clears throat> bizim gelmememiz ayıp olur mu?
Ne münasebet canım, siz programı bozmayın.
Bundan sonra konsere gideceğiz zaten.
E tamam işte. Hadi iyi eğlenceler, kusura bakmayın.
Tamam. Ee, güle güle.
Öpün Peyker'le Nihat'ı bizim yerimize.
İyi eğlenceler. Sana emanetler.
Merak etme.
Biz de yemeği yer kalkarız o zaman.
Tamam.
Bir kere de dans ederiz belki.
Bihter'in topuklarının acısı geçerse ederiz tabii.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hangi arabayla gidelim?
Benimkiyle gidelim. Veya dur, e, Sait'le gidelim.
Bir karar ver.
Bizim hastaneye gideceğiz.
Baş üstüne efendim.
Buyurun bitki çayı. Sakinleştirir biraz.
Sağ olun, çok naziksiniz. Az kaldı herhalde, değil mi?
Neredeyse alırlar bebeği. Siz anneannesisiniz herhalde.
Hayır, babaanneyim.
Aa ne güzel.
<laughs> Mersi.
Canımı yakıyorsun sevgilim.
Ah pardon.
Hadi bakalım, geliyor Cem bebek.
Gözünüz aydın efendim.
Allah'ım sana çok şükür. Sağ olun, çok teşekkürler.
Babamla bir şey mi oldu aranızda?
Yo. Nereden çıktı?
Bilmem. Sana tavır yapıyor gibi geldi.
Ha. Hayır, hiç fark etmedim ben.
Kızgın bakıyor gibiydi.
E, yorgunum dedi ya.
Belki de gerçekten yorgundu. Bana öyle geldi.
Hala holdingden çıkamadın sevgilim. Nihal haklı galiba. Sen birine kızmışsın bugün. Ne oldu?
Bugün Hilmi Önal'la ilgili yeni bir kriz daha yaşadık.
Ya. Yine ne yaptı aşağılık?
Büyük bir ihtimalle telefonlarımı dinliyor. Belki de hepimizin telefonlarını. Ya da peşimize bir adam takmış, her hareketimizden haberdar oluyor.
Peki ne oldu da anladın?
Ablamla onun hakkında konuşuyorduk. Ne yapalım, bu adamı nasıl durduralım diye.
Ee?
Daha sonra bu beni aradı. Ablamla ne konuştuysak harfiyen söyledi.
İnanmıyorum. Kesin dinletiyor o zaman.
Belki de biri var ona düzenli bilgi veriyor. Bakacağım.